Bu derin ve karanlık sularda avlanmak için balıklar örneğini ilk defa göreceğiniz başka sistemlerle de donatılmıştır. Bazı balıkların önlerini aydınlatan farları bile bulunur. Malakosto balığının gözlerinin hemen altında olduğu gibi. Bu sıradan değil, çok özel bir amacı olan bir ışık. Rengi kırmızı. Ancak diğer balıklar kırmızı ışığı algılayamaz. Böylece sahip oldukları bu donanım, Malakosto balığına fark edilmediği bir gece görüşü sağlar. Biyolojik ışık, saldırının yanı sıra savunma amacıyla da kullanılır. Örneğin bu karidesin kendini savunmasında olduğu gibi. Karides tehlikeyi hisseder, düşmanın harekete geçmesiyle birlikte kendi etrafında dönmeye başlar ve ışıklı, yapışkan bir sıvı bırakıverir. Düşman bir yandan etkisizleştirilirken artık kendisi etrafa görünür halde potansiyel bir av haline gelir. Karidesin böyle bir savunma taktiği uygulaması bizi bir yaratılış gerçeğine götürür. Karides hangi kimyasalları nasıl karıştıracağını bilemez. Kimyasal tepkimeyi geciktirecek hassas doz ayarını asla yapamaz. Her şeyi bilen, üstün ve güçlü olan Yüce Allah, karidesi bu savunma sistemiyle birlikte yaratmıştır. Bu ostrokot balığı bir fasulye tanesi büyüklüğündedir. Ama karanlıkta en iyi gören balıklardan biri olduğu için büyük bir tehlikedir. Bir çeşit plankton olan kopipotlarsa en gözde avlarıdır. Kopipotlar ışık üreterek birbirleriyle haberleşirler. Ostrokot ise karanlıkta yanıp sönen bu ışıltıları takip ederek onlara ulaşır. Ama kopipodun da kendine özgü bir savunma tekniği bulunur. Tehlike yaklaştığında ışıklı bir sıvı bırakır. Ancak bu sıvının parıltısı gecikir ve sıvı kopipottan uzakta parlar. Kafası karışan ostrokot şaşırmış bir şekilde diğer ışıkları takip ederken kopipot karanlıkta güven içinde izini kaybettirir.
Işık üretimi bu canlıların en önemli silahlarıdır. Işığı hem savunma hem de saldırı amaçlı kullanmaktadırlar. Bu sistemin karmaşık bir seri kimyasal tepkimeyle oluştuğu ortadadır. Böyle bir sistem ne rastlantılarla ne de balıkların bilgisi ve iradesiyle açıklanabilir. Işık üreten bu canlıları şekillendirip kusursuzca bu ortam için yaratan Yüce Allah'tır. Okyanusların derinlikleri bir gösteri yeri gibidir. Birbirinden farklı tasarımlarıyla milyonlarca deniz canlısı okyanuslarda yaşamlarını sürdürmektedirler. Binlerce yıl boyunca okyanusların derinliklerinde bir sır olarak kalmış bu canlıların, bugün kendilerini gözlemleyebilen insanlar için büyük bir anlamı vardır. Bu çeşitlilik, insanoğlunun tüm bunları yaratan Yüce Allah'ın sonsuz bilgi ve kudret sahibi olduğunu bir kez daha görmesi ve kavraması için bir vesiledir. Yerin bitirdiklerinden, kendi nefislerinden ve daha bilmedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah çok yücedir.